Kaynanayı nitmeli, kaynar kazana atmalı. Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı.
Eli elçekli gelin, kolu kolçaklı gelin. Oğlanı ben doğurdum. Gidem ana bacaklı gelin.
Çarşıda hedik kaynana, dişleri gedik kaynana. Oğlun çerez getirdi, sensiz yedik kaynana.
Gez dolanı dolanı, söylersin yine yalanı. Ben sana mı doğurdum aslan gibi oğlanı?
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Küllükte biri ölmüş, kaynanama darısı.
Dulu sirkeli, kulağı küpeli, gelin diye almıştık senin gibi deliyi.
O iri gözün çıksın, kanın altına aksın. Dilerim Mevla'dan öğlene ölün çıksın.
Vela havlü vela kuvvet, aşam aşam şu cahil gelinime uymayayım. Kulak ver gel çağrıma, sözün gitti ağrıma. Seni evladım diye basmadın mı bağrıma?
Şeytana uymuşum say, ne dersen hep hay hay. Özür dilerim anne, sen cahilliğime say.
Hem edam hem nazımsın, İnan ki iki gözümsün. Acık öfkelendiydim, gelin değil kızımsın.